Merhaba arkadaşlar. Ee, geçen haftaki derslerimizde sindirim sistemini işlemiştik. Ee, bu haftaki dersimizde ise e, sindirim sistemi ile ilgili bazı sorularımız var. Onları birlikte çözeceğiz. Şimdi ilk olarak birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Karaciğer ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Karaciğerin görevlerinden bahsetmiştik. Şimdi şıklardan gidelim. A. Zehirli maddeleri zehirsiz hale çevirir. Evet, zehirli maddeleri zehirsiz hale çeviriyordu. Karaciğerin böyle bir özelliği vardı. Aç, B. Açlık anında kana glikoz verir. Evet, e, kanda bulunan fazla glikozun e, fazlası glikojen şeklinde depo ediliyordu. Açlık anında da ne yapacak? İşte gerektiğinde bunu kana vererek işte glikozu kana verecek ve oradaki kan şekerinin dengelenmesini sağlayacak. C'ye bakalım. Provitamin A'dan A vitaminini üretir. Evet, biz besinlerden A, A vitaminini provitamin olarak alırız. Daha sonra onları A vitaminine doğru sentezleriz arkadaşlar. Dolayısıyla A, B, C doğru olmuş oluyor. D'ye bakalım. İnce bağırsak boşluğuna sindirim enzimi salgılar diyor. Biz bunu karaciğerle ilgili hiçbir zaman şunu söylememiştik. İşte e, sindirim enzimi üretir diye hiçbir şey salgılar diye söylememiştik arkadaşlar. Karaciğer hiçbir zaman sindirim enzimlerini üretmez. E'ye bakalım. Amonyaktan üre sentezler. Evet, zehirli maddeleri zehirsiz, daha az zehirli olan üre ve ürik asit gibi şekillere değiştirebiliyordu arkadaşlar. Yani amonyaktan üre sentezi gerçekleştiriyordu. Dolayısıyla yanlış olan cevabı zaten bizler bulduk. D şıkkı yanlış cevabımız. Evet, ikinci sorudan devam edelim. Bakalım şimdi. Aşağıda karaciğere bağlanan damarlar şematik olarak gösterilmiştir diyor. Bakalım şimdi karaciğerimiz var. Karaciğere gelen, işte kalpten gelen karaciğer atar damarımız var. İnce bağırsaktan gelen iki numaralı kapı toplar damarı var. Bir de üç numara var. Karaciğerden çıkar karaciğer toplar damarı bulunuyor. Bakalım şimdi karaciğer ile ilgili diyor. bir iki üç olaylarından hangileri karaciğerin besin depoladığını gösterebilir? Evet, karaciğer bir miktar besin depoluyor. Ne yapıyor işte? Fazla glikozun depo edilmesini sağlıyor. İhtiyaç duyulduğunda da ne yapacak? Tekrardan onu glikoza çevirerek kan şekerinin dengelenmesini sağlayacak. Bakalım şimdi bir, birinci öncülde açlık anında üç nolu damardaki glikoz oranının iki nolu damardakinden fazla olması. Bakalım şimdi üç nolu damar hangisi? Karaciğer toplar damarındaki diyor. Buradaki glikoz oranının iki nolu damardakinden, yani kapı toplar damarından fazla olması diyor. Buradaki besin depoladığını gösteriyor mu? Göstermiyor arkadaşlar. iki numaraya bakalım. İkinci öncüle. Bol karbonhidratlı bir yemekten sonra iki nolu damardaki glikoz oranının, kapı toplar damarından bahsediyor, üç nolu damarınkinden fazla olması. Evet, demek ki burada ne yapmış? Fazla glikozu karaciğere doğru göndermiş kapı toplar damarı aracılığı ile. Burada birazcık depo etmiş ki daha sonra karaciğer toplar damarının miktarı azaldıysa demek ki karaciğerde orada bir miktar ne olmuş? Depolanma gerçekleştirmiş.
Üçüncü öncüle bakalım. üç nolu damarın bir ve iki nolu damardan daha fazla üre taşıması. Bakalım şimdi üç nolu <clears throat> damarın bir ve iki nolu damardan daha fazla üre taşıması. Burada üreyi ya amonyağı üreye çevirdiğini gösteriyor ama depoladığını bundan bahsetmiyor arkadaşlar. Burada bir çevirme söz konusu ama karaciğer burada işte üreyi depoluyor diyemeyiz. O yüzden dolayısıyla bunu da dahil edemeyeceğiz. Bakalım şimdi sorumuz neydi zaten? Karaciğerin besin depolandığını gösterir diyordu. Demek ki e, ikinci öncülümüz burada besinin depolandığını e, gösteriyor arkadaşlar. Nedeni ne dedik? Kapı toplardan gelen fazla glikozun karaciğerde depolanıp karaciğer işte toplar damarında miktarının az olmasından kaynaklandığını söyledik. Devam edelim. Pankreas ile ilgili bir iki üç yargılarından hangileri yanlıştır diyor. Bakalım şimdi. Enzim ve hormon salgılayabilen karma bir bezdir. Evet, hem enzim hem de hormon salgılanmasını gerçekleştiriyordu pankreas. Karma bez olarak isimlendirmiştik. Pankreas öz suyu e, salgılayarak mideye gönderir diyor. Pankreas öz suyunu salgılayarak mideye değil, bu ince bağırsağa gönderir arkadaşlar. Dolayısıyla yanlış olacak. Protein ve yağların kimyasal sindiriminde etkilidir. Evet, protein ve yağların işte pankreas öz sıvısında bulunan yapılar sayesinde protein ve yağların kimyasal sindirimini ince bağırsakta tamamlanmasına yardımcı olacak. Yanlış olanı soruyordu. Cevabımız o zaman yalnız iki olmuş olacak. Evet, devam ediyoruz. dört. Safra kesesi ile ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur diyor. Safra suyunu üreterek ince bağırsağa gönderir diyor. Şimdi safra kesesi safra suyunu üretmiyordu. Kim üretiyordu bunu? Karaciğer üretiyordu. Safra kesesinde ise depolanıyordu. E burada ne diyor? Safra suyunu üreterek ince bağırsağa gönderir diyor. Üretim işini kim yapıyordu? Karaciğer yapıyordu. Dolayısıyla yanlış olacak. İkinciye bakalım. İçindeki minerallerin çökmesi sonucu oluşan taşlar sarılık hastalığına neden olabilir. Evet, doğru. Sarılık hastalığına neden olabiliyor. Üçüncü öncüle bakalım. Yağların kimyasal sindirimini sağlayan enzimleri koledok kanalına verir. Burada yağların kimyasal sindirimi değil, mekanik sindirimini sağlıyordu arkadaşlar. Safra kesesinde bulunan safra e, suyu arkadaşlar. Burada e, pardon, bu yanlış olacak. Kimyasal sindirimini değil, mekanik sindirimini sağlıyordu. Bizde hangisi doğrudur diye sorduğu için cevabımız ne olacak? Yalnız iki olmuş olacak arkadaşlar. Beşinci soruya bakalım. Sağlıklı bir insanda besinlerle alınan bir polisakkarit e, molekülünden hücrelerde enerji sağlamak için kullanılacak molekül oluşuna kadar diyor. bir iki üç dört enzimlerinden hangileri kullanılır? Şimdi polisakkarit diyor, yani bir karbonhidrattan bahsediyor. Karbonhidratlara etki eden bazı enzimler vardı. Şimdi bakalım. Lipaz yağlara etki ediyor, karbonhidratlara etki etmiyordu. Amilaz, evet, amilaz ağızda bulunan bir enzimdi arkadaşlar. Karbonhidratların sindirimi ağızda başlayıp ince bağırsakta tamamlanıyordu.
O zaman ikincisi dahil olacak. Maltaz yine aynı şekilde ince bağırsakta sindirimini e, sağlıyorduk. Erepsin baktığımız zaman bu da arkadaşlar yağların sindiriminde kullanıldığı için bizden istenilen polisakkarit olduğu için ne olacak arkadaşlar? iki ve üç olacak cevabımız. Dolayısıyla C şıkkı. Evet, altıncı sorudan bakalım. Sağlıklı bir insanda besin maddelerinin mideye gelmesiyle diyor bir iki üç olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi bir besini görme, bir besini hissetme, kokusunu duyma arkadaşlar. Bunların hepsi midede tabii ki de bir hareketlenme sağlayacak. Şimdi besini gördüğümüz andan itibaren arkadaşlar gastrin hormonunun salgılanması gerçekleşecek. Birinci olarak gastrin hormonu salgılanacak. Birinci olarak bu. Ardından mide öz suyu salgısının artması gerekiyor ki ne yapacak? Besin geliyor diye haberci verecek. Ardından da protein sindirim başlanması gerçekleşmiş olacak. Proteinlerin sindirimi arkadaşlar nerede gerçekleşiyordu? Nerede başlıyordu? Midede başlıyordu ve ince bağırsakta tamamlanmış oluyordu. Böylece ilk önce gastrin hormonu salgılanması gerçekleşecek. Yani biri başlayacak. Ardından mide öz suyu salgısının artması gerçekleşecek. üç numara gerçekleşecek. Ardından protein sindirimi başlaması gerçekleşecek. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı oluyor arkadaşlar. Bakalım yedinci soruya. İnsan sindirim sisteminde bir iki üç dört moleküllerinden hangileri ince bağırsakta kimyasal sindirim sonucu oluşur? Şimdi kimyasal sindirim sonucu mutlaka monomerlerin oluşması gerekiyor. Ona göre şimdi bakalım şıklara. Glikoz bir monomer mi? Evet. Amino asit bir monomer mi? Evet. Proteinlerin e, monomerleri. Dipeptit bir monomer değil arkadaşlar. Yağ asitine baktığımızda evet bu da bir yağların monomerleri. O yüzden ince bağırsakta kimyasal sindirim sonucu oluşur dediği için monomer maddelere bakacağız. Hangisi olacak? bir, iki ve dört olacak. Cevabımız D şıkkı olacak. Evet, sekizden devam edelim. İnsan sindirim kanalında tüketilen besinlerin içeriğinde bulunan aşağıdaki polimerler, polimerlerden hangisinin kimyasal sindirimi gerçekleşmez diyor. Bakalım şimdi insanda yağların sindirimi gerçekleşiyor mu? Evet, gerçekleşiyor. Proteinlerin sindirimi gerçekleşiyor mu? Evet, gerçekleşiyor. Glikojenin sindirimi evet gerçekleşiyor. Zaten glikozun fazlası glikojen şeklinde depo ediliyordu insanlarda. Nişastanın sindirimi gerçekleşiyor mu? Nişasta deyince böyle öğrenciler bir şaşırıyor ama işte patates yiyoruz mesela, pirinç pilavı yiyoruz. Bunların hepsinde bol miktarda nişasta var. Tabii ki de nişastanın burada niflasta yazmış ama nişastadan bahsediyor. Nişasta da aynı şekilde bulunuyor. Bizde arkadaşlar selüloz sindirici enzimler bulunmuyor arkadaşlar. O yüzden kimyasal sindirimi selülozun kesinlikle bizlerde gerçekleşmez. Cevabımız E şıkkı olacak.
dokuzdan devam edelim bakalım. İnsan sindirim sistemi ile ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir diyor. Bakalım enzim salgılayan bezleri vermiş. İşte salgıladığı enzimi vermiş. Kimyasal sindirimde etkili olduğu besinleri vermiş arkadaşlar. Diyor ki yukarıdaki bilgilerden hangileri doğrudur diyor. Bakalım şimdi. Tükrük bezinden amilaz enzimi salgılanıyor. Kimi etki edecek? Nişastayı, yani karbonhidratları etki edecek. Doğru. İşte mide bezinden pepsinojen proteinleri etki edecek. Evet arkadaşlar. Pepsinojen hidroklorik asitle tepkimeye girip pepsinlere dönüşüp proteinleri etki ediyordu. Pankreas, evet, lipaz yağları etki ediyor. Doğru. Yine pankreastan işte tripsinojen polipeptitlere etki ediyor. Evet. İnce bağırsaktan enterokinaz dipeptitlere etki etmiyor arkadaşlar. Enterokinazlar tripsinojenin tripsin şeklinde dönüştürülmesini sağlıyordu. O yüzden dolayısıyla yanlış olmuş olacak. Bizden doğru olanı istediği için cevabımız bir, iki, üç ve dört olmuş olacak. onuncu sorudan devam ediyoruz. İnsan ince bağırsağında bir iki üç moleküllerinden hangilerinin emilimi tamamlanır diyor. Evet, ince bağırsağından hangisinin emiliminin tamamlandığını söylüyor arkadaşlar. Glikoz yani karbonhidratların e, e, sindirimi arkadaşlar ağızda başlıyordu. İnce bağırsakta tamamlanmış oluyordu. Demek ki ince bağırsakta bu tamamlanmış olacak. Amino asitler yani proteinler. Proteinlerin sindirimi midede başlıyordu. İnce bağırsakta tamamlanıyordu. Bu da tamamlanmış olacak. Gelelim suya. Su e, ince bağırsakta bir miktar emilimi gerçekleşiyor. Ama asıl emilimin gerçekleştiği yer kalın bağırsak. Yani ince bağırsakta bitmediği için kalın bağırsakta da devam ettiği için arkadaşlar burada ne diyor? Hangilerinin emilimi tamamlanır dediği için suyun emilimi burada tamamlanmış olmuyor. Kalın bağırsakta da devam ediyor. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? bir iki olacak. D şıkkı olacak. Bakalım şimdi. Karbon atomları işaretlenmiş nişasta yiyen sağlıklı bir insanda işaretli karbon taşıyan glikozlar aşağıdaki yapıların hangisinde en son geçerdi? Bakalım şimdi. Ne oluyor arkadaşlar? Besini aldım. Ee, karbonhidratların sindirimi nerede başlayacak? İşte mekanik sindirimiyle işte e, amilaz dediğimiz o sindirim enzimleri sayesinde arkadaşlar ağızda başlayacak, ince bağırsakta şey, e, bitecek. Şimdi yedik besini mideye geçti. Mideden nereye geçecek? İnce bağırsağa e, geçecek arkadaşlar. İnce bağırsakta burada emilimi gerçekleşecek ve ince bağırsak kılcal damarlarına geçecek. Ardından bunların işte kapı toplar damarı ile nereye gitmesi lazım? Karaciğere gitmesi lazım. E, karaciğerde karaciğer kılcallarından karaciğer üstü toplar damarı aracılığıyla nereye iletecek en son arkadaşlar? Alt ana toplar damarı iletmesi gerekiyor ki oradan tekrardan vücuda nereye gelsin? Kalbe gelsin. İşte kalbin e, sağ kulakçığına getirilmiş olacak. Burada ne diyor? En son geçeni sorduğu için en son nereden geçecekmiş arkadaşlar? Alt ana toplar damardan geçecek ve nereye getirecek bunu? Kalbin sağ kulakçığına getirmiş olacak. En son alt ana toplar damardan geçmiş olacak. Cevabımız A şıkkı.
Bakalım şimdi içinde A, B ve C besinleri bulunan bir karışımın üç ayrı tüpe konularak insanın midesinden alınan sindirim salgısı bir, tükürük salgısı sıvısı iki, pankreas öz suyu üç nolu tüpe eklenmiştir diyor arkadaşlar. Burada da yazıyor zaten. Bu tüpler sindirim için uygun sıcaklığa sahip su banyosunda bekletilmiştir. Elde edilen veriler tablodaki gibidir diyor. Bakalım besin maddeleri A, B, C, D olarak, A, B, C olarak yazmış arkadaşlar. Buna göre diyor A, B ve C besinleri ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur diyor. Bakalım şimdi. A besin maddesine bakalım. Mide öz suyunda tepkime vermiş. Bir de nerede? Pankreas öz suyunda tepkime vermiş. Hangi besinin sindirimi e, midede başlıyordu? Proteinlerin sindirimi midede başlıyordu değil mi? Proteinlerin sindirimi midede başlayacak. Nerede bitecek? İnce bağırsakta. Nasıl bitecek? Pankreas öz suyunun etkisiyle bitecek arkadaşlar. Demek ki A besinimiz bizim ne aslında? Protein. B'ye bakalım. Tükürük sıvısına tepkime vermiş. Bir de pankreas öz suyuna. Tükürük sıvısında işte kimlerin sindirimi başlıyordu? Burada karbonhidratların sindirimi başlıyordu arkadaşlar. Karbonhidratların sindirimi başlıyor. Nerede bitecek? Pankreas öz suyu sıvısı sayesinde arkadaşlar ince bağırsakta bitmiş olacak. Ne olabilir? İşte bu karbonhidrat olacak. Karbonhidrat. C'ye bakalım. Pankreas öz suyunda oradaki sıvıda çözülme göstermiş. Yani ince bağırsakta tamamlanmış. Demek ki bu ne olacak arkadaşlar? Yağlar olacak. Yağların sindirimi ince bağırsakta başlayıp ince bağırsakta bitiyordu arkadaşlar. Demek ki bu da yağ olacak. Evet, bakalım o zaman şıklarımıza göre yerleştirelim arkadaşlar. Birincisi A besinde ne dedik arkadaşlar? Protein dedik. O zaman protein olmayanları bir eleyelim. Protein olacak. B besini için ne dedik? E, karbonhidrat dedik. Yağ karbonhidrat değildir. Nişasta karbonhidrattır. Zaten doğru cevabı bulmuş olduk. C'ye de ne dedik? Yağ dedik. Doğru cevabımız ne olacak? D şıkkı olmuş olacak arkadaşlar. on üçüncü sorudan devam edelim. Sağlıklı insanların sindirim kanalındaki sıvıda bir, iki, üç, dört, beş moleküllerinden hangileri bulunmaz diyor. Bakalım şimdi. Enzim bulunur arkadaşlar. Selüloz sindirilmediği için selüloz aynı şekilde bulunabilir. Hormon bulunmaz arkadaşlar. Hormon kan yoluyla taşınıyordu. Bakalım şimdi A T P bulunmaz. A T P sadece bulunduğu hücrelerde üretilecek ve tüketilecek. Hücreden hücreye geçiş kesinlikle sağlanmıyordu. Monomer maddede arkadaşlar bulunabilir. Hangileri bulunmaz dediği için ne olacak cevabımız? üç ve dört olacak. Cevabımız D şıkkı olacak.
Evet, son sorumuza geldik. İnsan sindirim kanalında oluşan tüm monomer çeşitleri için diyor. Kim bunlar işte? Ee, karbonhidratlar sindirimi sonucu oluşan glikoz olabilir. Yağların sindirimi sonucu oluşan yağ asitleri gliserol olabilir. İşte proteinlerin sindirimi sonucu oluşan bu amino asitler olabilir. Bunların hepsi için bakalım şimdi. Hücre zarından geçebilme özelliğine sahipler. Monomer maddeler hücre zarından geçebiliyorlardı. İnce bağırsaktan emilerek direkt kana geçme bazı maddeler için bu geçerli değildi arkadaşlar. Mesela yağların sindirim sonucu oluşmasıyla yağ asitleri ve gliseroller lenf yolu aracılığıyla taşınıyordu. Aynı sayıda karbon atomu içermezler arkadaşlar. Hangilerine sahip olduğunu sorduğu için cevabımız ne olacak? Yalnız bir olmuş olacak. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.